Meryem. Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? İndi. Şu hani şurada arkadaşlar yazıyor ya. Burada. Gördüğün gibi. Buradan bunu şey yapıyorsun. Bir dakika. Böyle mouse'undan sağ tıklıyorsun. Buradan inspect element çıkıyor. Bende İngilizce olduğu için böyle çıkıyor. Sen de Türkçe yani. Orada öğeyi denetle yazıyor. Buraya tıklıyorsun işte öğeyi denetleye. Karşına bir ekran çıkıyor yine. Gördün buradan sağa geçiyorsun. Gördün burada bir kutucuk var. Gördüğün gibi işaretlendi zaten. Şuradan şu var ya hani şu bak bak işaretledim. Şuna tıklıyorsun bu böyle olursa. Tamam ha, şunun gibi açık olursa tıklamana gerek yok. Ha, bunun gibi açık, tamam işte tıkla. Tıkladım. Gördün mü? Bak burada arkadaşlar yazıyor. Bunu değiştirebilirsin böyle. Kardeşlerim diye. Sonra şuna ya bu 27 ortak yazıyor ya, onun üstüne gelerek tekrar öğe denetle dersin. Gördüğün gibi burada 27 ortak yazıyor. Buna tıkla böyle yaz işte bir dakika bunu. Allah ne verdiyse. Biraz çok olursa. Heh, tamam. Kardeşlerim gördüğün gibi böyle çıktı. Sonra tabi burada yine ya nereye yapacaksan onun üstüne geliyorsun. Mouse'la sağ tıklıyorsun. Öğeyi denetle diyorsun. Karşına geliyor. Arkadaşımız diyor ya. Ben bunu çok istemiştim bak. Sevgilisin sevgi. Yap. İndi gördün mü? Bak. Böyle oluyor işte. Sonra hani ya bak şu 11 dakika diyor. Yine bunu yapayım ben. Nerede bu saat ya? Heh. 11 dakika diyor. 62 saat diyeyim. Girdiğin gibi olmadı ya. Kabul etmiyormuş canım. Yapacak bir şey yok. Tamam ha. Gördüğün gibi işte 10 diye alıyorum diyor. Yine tıklıyorsun. Bekliyorsun. Şuradan şöyle yine her zamanki gibi yazıyorsun. Gördüm 1452. İşte bunu böyle yapıyorsun. Hatta istersen şunların ismini de değiştirebiliyorsun. Bunun da ismini değiştirebilirsin. Bunun da ismini değiştirebilirsin. Şunların da ismini değiştirebilirsin. Hepsinin ismini değiştirebilirsin. Yine tabii ki de bunların üstüne tıklıyorsun. Böyle ilerletiyorsun. Buluyorsun yazıyı. Hah burada diyor. Yok neydi lan senin bu? Henkullu mu ne? Bir şey var ya işte. Ne boktan. O işte. Henklu buna böyle yapayım. Bak.
Aşık oldu. Dur dur. Şöyle daha yapayım. Dayıoğlu buna aşık oldu. Bak ne güzel oldu, gördün mü? İşte bunu böyle yapıyorsun canım. Teşekkür ederim beni izlediğin için. Videoyu şimdi sana atıyorum. Hadi görüşürüz. Çok konuşturdum beni.